Tanımlayabiliriz.
Aslında bir Yiğit Akü'yü aslında 50 yıllık bir Ar-Ge çalışmasıyla tanıyoruz ama daha detaylı sizi nasıl tanıyalım? Yani Yiğit Akü klasik bir akü firması mı? Ve bu halka arz motivasyonunuz tam olarak nereden geliyor?
Çok teşekkür ederim. Aslına bakarsanız Yiğit Akü 50 yıl üretim ve Ar-Ge şirketi. Halka arzdaki motivasyon şirketin sürdürülebilirlik tarafında önemli adımlar attığını gösteriyor bize. Biz bu kararı alırken şirketin kuşaklar arasında sürdürülebilir, sonraki nesillere aktarılabilir ve sermayesini diğer taraftan da ürünlerini çok daha fazla insana ulaştırabilir olmasını hedefledik. Tabii üretim ve Ar-Ge şirketi olmanın belirli avantajları var. Bu avantajları da bu halka arz sırasında ve sonrasında kullanmak istiyoruz. Yiğit Akü'ye baktığınız zaman aslında 100'den fazla ülkeye ihracat yapan, belirli bir müşteri portföyü olan, otomotivde, endüstriyel ürünlerde, savunmada, ileri teknolojide ciddi çözümler üreten bir şirket. Ama artık bu çözümleri herkesle paylaşmayı istiyoruz. Temel motivasyonu kısaca bu olarak tanımlayabiliriz.
Aslında bir aile şirketi ve çok temelde geçmişten gelen bir bilgi, bir know-how var değil mi? Yani Ar-Ge tarafı buradan kaynaklanıyor, buradan geliyor bildiğim kadarıyla. Peki çeşitli farklı sektörlerdesiniz ve farklı ürünleriniz var. Hem portföyünüzü hem de ürün sağladığınız şirketleri bize anlatabilir misiniz? Kimlerle çalışıyorsunuz?
Tabii memnuniyetle. Aslında bir aile şirketi olmakla gurur duyuyoruz. Çünkü biz samimi, içten, çok hızlı karar alabilen ve kararlarını çok hızlı bir şekilde sahaya ya da kullanıcılarına ulaştırılabilen bir şirketiz. Ve hala halka arzdan sonra da zaten şirketimizin sahipleri, hissedarları şirketimizin yönetim kurulu içerisinde olacaklar. Dolayısıyla aslında biz onların tecrübelerini kullanmaya devam edeceğiz. Son 50 yıl içerisindeki kazanımlarımızı çok daha farklı şekillerde farklı alanlara adapte etme şansımız var artık. Biz tabii ürünler tarafına baktığımızda otomotiv pazarının neredeyse tamamına hitap ediyoruz. Bu şirketlerle çalışmalarımız yaklaşık 40-50 yıla dayanıyor. Bazılarının hikayelerinde ortak kesişmelerimiz var. Ve sadece otomotiv alanında değil, aynı zamanda endüstriyel anlamda ve ileri teknoloji bataryalarda ki özellikle lityum tarafında oldukça güçlü bir şirketiz. Yaklaşık 10 yıldır bunun Ar-Ge'sini yürütüyoruz. Bir taraftan da üretmiş olduğumuz ürünler var. Aslına bakarsanız Türkiye'deki ilk prototip üretimleri gerçekleştiren şirket biziz. Hatta ilk lityum iyon hücresini üreten özel şirket de biziz. Geçtiğimiz yıllar içerisinde pazarın olgunlaşması sürecin devam etmesi için bir takım gözlemlerde bulunduk ve artık bu alanlarda çok daha fazla yer almak istiyoruz.
Şimdi tabii halka arz olan şirketlerde biliyorsunuz sosyal medya, bu mecra çok fazla bilgi paylaşımı yapıyor ve yatırımcıların da belirli bir algılaması oluyor. Size nasıl baktıklarını anlamak için bir Twitter taraması yaptım.
<laughs>
Burada bir soru dikkatimi çekti. Daha doğrusu sizi tanıtan bir metinde bir çıkarım da bu. Lityum fabrikası ile alakalı. Şimdi fon kullanma yerinizi soracağım elbette ki ama burada bu fabrika yatırımı için mesela çok mu geç kaldığınıza yönelik ya da işte lityum konusuyla alakalı, batarya konusuyla alakalı belli mesafe kaydeden bazı firmalar var.
Evet.
Hani sizin bu mesafede biraz acaba geç kaldığınız ya da çok uzun süreli bir yatırım olacağına yönelik böyle bir algılama oluşmuş. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?
Aslında şöyle, biz lokalden ulusala, oradan da globale çok hızlı çıkabilmiş bir şirketiz. Bu soruyu biraz daha kapsamlı anlatmak gerekir, yani bir cevap vermek gerekir.
Tabii.
Bu lokalden ulusala çıkabilme hikayesinin arkasından globale bu kadar hızlı taşınması iyi bir pazar analizi ve değerlendirmenin sonucunda oldu. Yani bizler elimizdeki kaynakları etkin ve verimli kullanmak zorundayız. Dolayısıyla belirli bir yatırım hazırlık evresini geçirmeden, yeterli olgunluğa ulaşmadan, var olmayan ya da yeterince ve herkesin kazanabileceği bir pazar ortamı oluşmadan bu yatırımları gerçekleştirmek elbette ki kaynakları verimli kullanmak açısından olumlu olmayacaktı. Dolayısıyla hem Türkiye'deki pazarın belirli bir noktaya varması hem de dünya pazarlarında etkin rol alabilmek için belirli sürelerin geçmesi lazımdı. Hem teknolojinin olgunlaşması hem de pazarın var olma süreci içerisinde YİĞİT AKÜ boş durmadı. Çok çalıştı. Öncelikle bir tedarik zinciri oluştu. Bugün dünyanın her yerinde, hemen hemen her noktasında tedarikler yapabiliyor, ürünler geliştirebiliyor ve son kullanıcıya ürünlerini gönderebiliyor. Bir taraftan da bu süreye aslında ürünlerin pazarda ve son kullanıcılarda nasıl sonuçlar elde ettiğini, son kullanıcı istekleri ve beğenilerinin neler olduğunu, endüstrinin ihtiyaçlarının neler olduğunu anlamak üzere bekleyerek geçirdi. Ve şimdi elde ettiği bu birikimin tamamını çok daha büyük ölçekli bir yatırımla ya da hem yatırımcıların hem de son kullanıcıların hizmetine sunmayı istiyor. Elbette bu süre içerisinde üretimlere hiç ara vermedik ve farklı sektörlere ürünler gönderdik. Lityum pazarına baktığımız zaman bizim enerji depolama ürünlerimiz var. Bir takım kritik ekipmanlar için özellikle savunma sanayi ihtiyaçlarını karşılayabilecek ürünlerimiz var. Yine aynı şekilde endüstriyel alanda forkliftler, iş makineleri, aklınıza gelebilecek her türlü iş ekipmanını hareket ettirebilecek ürünlerimiz var. Bir hobi grubu var biliyorsunuz, artık insanlar bahçelerde, karavanlarda çok daha fazla vakit geçiriyor ki bu alanın tamamına hizmet edecek ürünlerimiz var. Bu ürün portföyünü oluşturmak, bunun Ar-Ge'sini gerçekleştirebilmek için önemli bir hazırlık süreci geçirdik. Dolayısıyla hazırlığını iyi yapan belki bu alandaki en başarılı şirket olacak. Biz Türkiye için şunu söyleyebiliriz. Biz Türkiye'deki Hem ilk hem de bu alandaki en iyi şirket olmak istiyoruz. Yaptıklarımız, son 50 yıl içerisinde yaptıklarımız tahmin ediyorum ki yatırımcıya yeteri kadar bilgi verecektir. Ve bu yeni mecrada da Yiğit Akü hem ülkenin bayrağını hem de kendinin bayrağını en iyi şekilde taşıyacaktır diye düşünüyorum.
Yiğit Akü dediğimiz zaman ciddi bir know-how'a da sahip. Şimdi biraz bu tarafı biraz konuşmak istiyorum sizinle ve aynı zamanda da bu know-how'la birlikte, bu bilgi birikimiyle birlikte şu anda Yiğit Akü'yü milat alsak, bugünü milat alsak, gelecek vizyonunuz, halka arzın size sağlayabileceği pozitif yanlar ya da sizin geleceğinizdeki o istediğiniz vizyona ulaşmak için halka arz ne kadar katkı sağlayacak?
Evet.
Siz şu an neredesiniz, nerede olmayı planlıyorsunuz?
Çok aslına bakarsanız know-how bizim için gerçekten çok değerli. Çünkü Yiğit Akü sadece ürünlerle değil, sahip olduğu know-how'u da doğrudan transfer ederek ciddi bir gelir elde ediyor. Biliyorsunuz farklı pazarlarda korumacı politikalar olabiliyor. Bu pazarlar belirli vergileri yükseltebiliyor, ön plana çıkabiliyor ve ürünlerinizi ya da hizmetlerinizi satmakta zorlanıyorsunuz. Yiğit Akü ise dünyada 5 farklı ülkeye ki kritik 5 bölgeye know-how transfer ederek bu bölgelerdeki müşterilerine kesintisiz ürün ve hizmetler gönderiyor. Aslında sahip olduğu derin bilginin bir ispatı niteliğinde, öyle söyleyebiliriz. Tabii halka arz tarafına gelince, halka arzda fon kullanımına baktığınız zaman çok büyük oranda yatırımlara Yiğit Akü pay ayırmış durumda. %40'ını lityum iyon batarya fabrikası kurmak için harcarken %20'sini yine yeni ürünler ve bu ürünlerin yatırımları için harcayacak ki toplam fon kullanım oranı %60'ına tekabül ediyor. %30'luk kısımda işletme sermayesini desteklemek istiyor. Takdir edersiniz ki %60'lık kısımda yatırım yaparken ve ürünler üretirken güçlü bir işletme sermayesiyle bunu desteklemeniz gerekiyor. Dolayısıyla bu birbirini bütünleyen bir fon kullanımı oranı olarak görüyoruz. %10'luk kısımda ise borçları ödemeyi planlıyoruz. En azından finansal durumu daha da iyileştirmek, biraz daha nakit akışını hızlandırmak ve hem tedarikçileri hem de müşteriler açısından tabloları daha iyi bir noktaya getirmek istiyoruz. Buradaki fon kullanımının arkasından üreteceği ya da gerçekleştireceği yatırımla beraber üreteceği ürünleri gerçekten çok büyük bir pazara iletmek istiyor. Yiğit Akü'nün Türkiye'deki pazara bakışı özellikle enerji depolama tarafında yaklaşık 3 yıl içerisinde 40 milyar dolarlık bir pazardan bahsediyoruz. Yaklaşık 40 milyar dolarlık pazarda Yiğit Akü en önemli oyunculardan birisi olacak. Biz son 7 yıldır Türkiye'nin ihracat şampiyonuyuz. Yani bu görmüş olduğunuz ürünleri üreterek dünyanın her yerine gönderiyoruz. Otomotivin Türkiye'deki en büyük 26. ihracatçısıyız ki otomotiv listesine baktığınız zaman işte o araçları üreten şirketler ve hemen arkasından bu ürünleri satan Yiğit Akü geliyor. Dolayısıyla bir taraftan enerji depolama pazarında, bir taraftan yeni ürünlerle otomotiv pazarında, diğer taraftan endüstriyel ürünlerde, ileri teknoloji bataryaların hizmet ettiği her alanda Yiğit Akü halka arzla beraber gelecek olan gücü, rüzgarı ve önemlisi yatırımcının bilgi ve tecrübesini yansıtarak bu alanlarda çok daha ileri gitmek istiyor. Biz gerçekten müşterilerimizin bugüne kadar Son kullanıcıların tecrübelerini çok iyi kullanmış bir şirketiz. Bu nedenle çok hızlı bir ilerlemeyle 100'den fazla ülkeye ihracat yapabildik. Şimdi ise kullanmak istediğimiz şey aslında yatırımcıların bilgi ve tecrübeleri. Biz biliyoruz ki halka arzla beraber şirket çok büyük bir know-how'u daha elde etmiş olacak. Bu elde etmiş olduğu know-how'u hem finansal süreçlerinde hem de ürün ve hizmetlerde kullanarak gerçekten şu an olduğu gibi ileride de Türkiye'nin medarı iftihar şirketlerinden biri olmayı istiyoruz. Yiğit Akü'nün vizyonu açısından baktığımızda Yiğit Akü enerjinin olduğu her yerde her türlü ihtiyacı karşılamak için var olacak.